Mutlu akşamlar sayın seyirciler, spor bültenimizde sizlerleyiz. Süper Lig'in otuz birinci haftasına bugün altı karşılaşmayla devam edildi. Zirvedeki üç takım Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor haftayı üç puanla kapattı. Ama Trabzonspor'un şampiyonluk şansı kalmadı. İstanbulspor'un Sakarya deplasmanından, Kayserispor'un da Gaziantep'ten galibiyetle dönmesi, Diyarbakırspor ve Ankaragücü'nün yenilmesiyle düşme hattında heyecan daha da yükseldi. Sonuçlar şöyle. Diyarbakırspor sıfır, Fenerbahçe iki, Galatasaray iki, Ankaragücü bir, Trabzonspor dört, Konyaspor iki, Gaziantepspor bir, Kayserispor iki, Sakaryaspor bir, İstanbulspor üç ve Büyükşehir Belediyesi Ankaraspor bir, Çaykur Rizespor sıfır. Bu sonuçlardan sonra Süper Lig'de bitime üç hafta kala Fenerbahçe yetmiş yedi puanla zirvede, Galatasaray yetmiş üç puanla ikinci ve Trabzonspor altmış sekiz puanla üçüncü sırada bulunuyor. Düşme korkusu yaşayan takımlara bakıldığında ise on üçüncü Ankaragücü ile on yedinci İstanbulspor arasındaki puan farkı sadece beş. Süper Lig'de son üç haftaya girilirken zorlu Diyarbakır deplasmanından çok önemli bir üç puanla dönen Fenerbahçe şampiyonluğa bir adım daha yaklaştı. yedi haftadır kazanamayan ve üst üste beşinci yenilgisini alan Diyarbakırspor ise düşme korkusunu daha fazla hissetmeye başladı. Maç sırasında ve maç sonrasında spora yakışmayan olaylar var. Diyarbakır Atatürk Stadı'ndaki maçı Yunus Yıldırım yönetti, yardımcıları Baki Tuncay Aksın ve Ali Saygın Ögel. Diyarbakırspor atağında topun çizgiyi geçtiği iddiaları var. Oyun devam ediyor. Pozisyon bir kez daha ekranlarda. Serbest vuruş kullanıyor Alex ve Fenerbahçe. Dakika kırk iki. Tuncay dokunuyor ve Fenerbahçe Diyarbakır deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. Kaptan Tuncay'ın gol sevinci görüntüde. Dakika kırk iki, Diyarbakırspor sıfır, Fenerbahçe bir. Tribünlerde spora yakışmayan olaylar var. Diyarbakırspor atağı. Sinan etkili bir vuruş gelmiyor. Farklı şekilde top out'a gidiyor. Maçta ikinci yarı dakika yetmiş bir. Serhat'tan güzel hareketler. Ceza alanında vuruşunu yapıyor. Fadel'den dönen top tamamlayan Nobre ve iki sıfır. Marcio Nobre Fenerbahçe'nin ikinci golünü atıyor. Diyarbakır deplasmanında rahatlıyor Sarı lacivertli ekip. Bu arada tribünlerde olaylar daha da artıyor. Spora hiç yakışmayan görüntüler var. Diyarbakırspor Fenerbahçe maçında sahaya giren bir taraftar.
Ve maçın son düdüğünü çalıyor Yunus Yıldırım. Fenerbahçe Diyarbakır'da iki sıfır kazanıyor. Şampiyonluk için Fenerbahçe ile nefes nefese bir mücadele veren Galatasaray'da haftayı kayıpsız kapattı. Ankaragücü'nü tek farklı skorla geçen Sarı Kırmızılı ekip şansını son üç haftaya taşırken Fenerbahçe ile karşılaşacağı Türkiye Kupası final öncesinde moral buldu. Son yedi maçından altısını kaybeden Ankaragücü düşme korkusu yaşayan beş takım arasında en üst sırada yer alıyor ama on altıncı Sakaryaspor'la arasında sadece iki puanlık fark var. Ali Sami Yen Stadı'ndaki mücadeleyi Oktay Demiray yönetti. Yardımcıları Birol Budan ve Alper Ulusoy. Galatasaray atağı. Ceza alanında tehlike. Bu vuruştan sonuç alamıyor Ayhan. İlk dakikalarda etkili atakları var sarı kırmızılı ekibin. Cihan'ın ortası ceza alanı içine kafa vuruşu, top boşta kalıyor ve ağlara gönderen Claudio Conceição. Dakika yirmi iki, Conceição'nun golüyle Galatasaray bir sıfır üstünlük sağlıyor Ankaragücü karşısında. Dakika kırk dört, Hakan Şükür'ün pası, Ribery, onun ortası, son dokunuş Cihan Polatlı ve iki sıfır. Gerçekten güzel bir gol. Dakika kırk dört, Galatasaray skoru iki sıfır yapıyor. Maçta ikinci yarı Ankaragücü atağı, kafa vuruşu, Mondragon direkten dönüyor, Adem tamamlıyor ve Ankaragücü farkı bire indiriyor. Adem'in gol sevinci, dakika altmış beş. Maçta son anlar, Necati, Orkun uzanıyor out. Maçın skoru Galatasaray iki, Ankaragücü bir. Sezonun ilk ekiplerinden Büyükşehir Belediyesi Ankaraspor, Çaykur Rizespor'u tek golle yenerek maç fazlasıyla altıncı sıraya yükseldi. Son beş haftada dört galibiyet alan Ankaraspor bu bölümde sadece lider Fenerbahçe'ye yenildi. Bu sezon ilk kez üst üste üç yenilgi alan Çaykur Rizespor ise altı haftadır galibiyete hasret. Karşılaşmanın hakemi Serdar Tatlı, yardımcıları Alex Taşçıoğlu ve Kemal Yılmaz. Okan Öztürk'ün vuruşundan sonuç gelmiyor Çaykur Rizespor takımında. İlk dakikalarda etkili atakları var konuk ekibin, yine gole izin vermediği Yevrik. Büyükşehir Belediyesi Ankaraspor atağı, Caba muhteşem bir gol atıyor. Güzel bir gole, dakika otuz sekiz, Büyükşehir Belediyesi Ankaraspor bir, Çaykur Rizespor sıfır. Gol bir kez daha görüntüde, bu goleyle skoru bir sıfır yapıyor Caba. Maçta ikinci yarı farkı artırma çabaları, kaleci Zdravkov'dan dönen top atak sürüyor, sonuç gelmiyor. Ön direk serbest istiyor maçın hakemi. Top direkten dönüyor. Roberto'nun vuruşundan sonuç alamıyor Ankaraspor. Çaykur Rizespor'da eşitlik arayışları. Uzaktan vuruş, son anda Jevriç ve korner. Ümit Karan'la gelişen bu ataktan sonuç gelmiyor. Büyükşehir Belediyesi Ankaraspor, Çaykur Rizespor'u bir sıfır yeniyor.
Süper Lig'in otuz birinci haftası yarın üç maçla tamamlanacak.
Denizli Atatürk Stadı'nda Denizlispor'la akşam karşılaşacak. Maçı Bülent Yıldırım yönetecek. Ankara on dokuz Mayıs Stadı'nda Gençler Birliği ile Malatyaspor mücadele edecek. Maçın hakemi Erol Ersoy. Bu iki karşılaşmada saat on beş otuzda başlayacak. Günün ve otuz birinci haftanın son maçı Beşiktaş ve Samsunspor arasında oynanacak. İstanbul Beşiktaş İnönü Stadı'ndaki karşılaşmanın başlama saati on dokuz. Maçı Özgür Çiçekler yönetecek. Günün karşılaşmalarını Radyo bir'den dinleyebilirsiniz.
Voleybolda çifte sevinç. Türkiye hem erkeklerde hem de bayanlarda Bahar Kupası'nı kazandı sevgili seyirciler. Genç Bayan Milli Voleybol Takımı otuz ikinci Avrupa Bahar Kupası finalinde Yunanistan'ı üç bir yendi. Çek Cumhuriyeti'nin Brno kentinde düzenlenen kupada Genç Bayan Milli Takımımız Yunanistan Milli Takımını yirmi altı yirmi dört, yirmi altı yirmi sekiz, yirmi beş on beş ve yirmi beş yirmi ikilik setlerle mağlup etti. Böylece Türkiye turnuvadaki ilk maçında